ÇELİKKALELİ Süt Sağım Sistemleri İzmir ilimizin Ödemiş ilçesinde faaliyet göstermektedir. Firma, sağımhane sistemleri, soğutma sistemleri, çiftlik ekipmanları, proje ve teknik destek hizmetleri vermektedir. Firma sahibi Mehmet Çelikkaleli'den çalışmaları hakkında detaylı bilgiler aldık.
Küçük Menderes'te, Ödemiş'te süt sığırcılığı öyle hızlı gelişti ki insanların makinizasyona geçmesi hızla gerekti. Bunu ilk önce mobil makinalarla, işte iki inek, bir inek sağım makinalarla başladık. Ama ondan sonra inek sayıları 50-100'leri bulunca bu makinalarla sağımlar 5 saat 6 saat sürmeye başladı. Mecburen sağım odaları gündeme geldi. Sağım odaları gündeme gelince dünya devleriyle paslaşmaya başladık. Dünya devleri öyle fiyatlar çekti ki adamın kurduğu çiftlik kadar özel bir yatırım yapması gerekiyordu. İncelediğimde de bunların bu kadar yüksek paralarla yapılacak işler olmadığı kanaatine vardım. Almanya'ya, İtalya'ya, fuarlara gittim. Fuarlara gidince de bize bunu satan yabancıların orada bunu bize sattıklarının %25, %30 fiyatlarla sattığını gördüm. Türkiye'de oluşturdukları ara partnerlerle üreticiye ciddi zarar verdiklerini gördüm. Ve oradan ben dedim bunu Türkiye'de ürettireceğim. Hayatımda torna ne, freze ne bilmezdim. Kaynak makinesi ne bilmezdim. 7 yıl evvel başladık bu işe. 7 yıl evvel bir tornacı, bir demirci, bir de montajda çalışan 3 kişiyle başladık. Şu an 35-36 tane elemanımız var.
Firma sektöründe dünya devi markalarla rekabet edebilecek ürün kalitesine sahiptir.
Amatördük, şimdi profesyoneliz. Şimdi rakibimiz dünyanın devleri. Yani Türkiye'de çok firmamız var, hepsi kardeşimiz ama bizim rakibimiz Türkiye'deki firmalar değil. Biz dünya devlerini kendimize rakip ve önder seçiyoruz. Bu firmaları yakın takip ediyoruz. Dünya fuarlarının hepsini takip ediyorum. Amerika'ya dahi gittim yani. Ve Amerika'daki fuara gittiğimde şu karara vardım. Artık bizim Amerika'ya falan gitmemize gerek kalmamış. Bu yıl ben de firmam adına Hannover Fuarı'na katılmayı düşünüyorum. Dünyadaki fuarların en büyüklerinden birisi. O fuarda artık ihracata yönelik çalışmalara gireceğiz. Biz artık sistemimizin elektronik bölümü dahil %100'ünü bizim çocuklarımızla üretiyoruz. Türk mühendisleriyle, Türk teknikerleriyle, Türk ustalarıyla üretiyoruz.
Firma Kırsal Kalkınma Projesi kapsamında Türkiye'nin çok sayıda ilinde başarılı projelere imza atmıştır.
2011 yılında kırsal kalkınma projeleriyle 150'ye yakın çiftlik kurduk. Tabii burada en önemli mesele kırsal kalkınmalarda devletin uyguladığı %50 hibe projeleri. Bu %50 hibe projeleri ülkede bakterisiz, somatik hücresi çok düşük, kaliteli soğuk sütün üretilmesinde çok büyük mesafe kat edildi. İzmir'de 2 yıl evvel %50-55'lerde olan soğuk süt bugün %100'e geldi. İnanın bizim elemanlarımız montaja çıktıklarında bir ay, 2 ay evlerine dönemediler. O kadar yoğun çalıştı. Biz İzmir'in Ödemiş'inden Van'ın Çaldıran'ına, Batman'ına, Urfa'ya, Antakya'ya, Kastamonu'ya, Anadolu'da Konya'ya, Kayseri'ye, Niğde'ye, Nevşehir'e, Türkiye'nin hayvancılığa müsait olan bir tek Trakya'da zayıf kaldık. O da bu yıl hedefim Trakya.
Mehmet ÇELİKKALELİ aynı zamanda İzmir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini üstlenmektedir.
Aynı zamanda da İzmir Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı oldum 3-4 ay evvel. Ülkeme acayip güveniyorum yani. Bu ülkenin yapamayacağı hiçbir şey yok. Hayvancılıkta Amerika falan rakibimiz değil yani. Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nde de bu konuda iddialıyım. 4 yıl sonra İzmir Damızlık Birliği'nin Türkiye'nin en güçlü birliği olacağına da iddia ediyorum. Çünkü çalışmalarımızı da ona göre yapıyorum.
Mehmet ÇELİKKALELİ firma olarak kurdukları süt sağım sistemleriyle bakterisiz, sağlıklı soğuk süt elde edebildiklerini söyledi.
Büyümemizde de en önemli mesele kırsal kalkınma projeleri bu işi tetikliyor. Çünkü %50 hibe olması vatandaşın bu işlere gereken önemi vermesini sağlıyor. Bir de sütün önemi anlaşılıyor. Bu sistemlerle üretilen sütler hiç el değmeden soğutmanın içine giren sütler, bakterisiz sütler. Şu an bizim yaptığımız yerlerde 3-5 bin bakterili sütler var. Yani sektörün geldiği nokta uçuyor. Tabii biz de burada bununla ilgili ne gerekiyorsa, dünyanın neresinde ne varsa takip ediyoruz. Bir de harika mühendisler yetişiyor.
Bu mühendislerle oturuyoruz, beyin fırtınaları yapıyoruz. Biz ineği biliyoruz, onlar tekniği biliyor. İnek bilgisiyle teknik bilgisi birleştiği zaman, ki koyun keçide de şimdi çok büyük ilerlemeler var. Koyun Keçi Birliği Başkanımız da harika bir başkan. O da korkunç mücadeleler veriyor. Koyun keçide de çok büyük ivmeler yakalanıyor. Ben Türkiye'nin hayvancılığında çok ümitliyim.
Mehmet ÇELİKKALELİ ayrıca endüstri meslek liseleriyle koordineli çalıştıklarını ifade etti.
Ne kadar büyürsem büyüyeyim, büyük şehirlerde satış yerim olur, üretimde kesinlikle burayı terk etmeyeceğim. Bu konuda da endüstri meslek liseleriyle koordineli çalışmaya çalışıyorum. Hatta bir Sayın Bakanımız <clears throat> Binali Yıldırım geldiğinde Endüstri Meslek Lisesi için kendisinden yardım istemiştim seçim döneminde. Hemen çıkardı, 50 bin lira bir destek oldu. Okula yeni bir iki makine aldık. Biz firma olarak okula yeni bir iki makine aldık. Çocukları da günün şartlarına uygun sanayide yetişmesi için çalışıyoruz. Bu çocukların yetişmesi demek, Ödemiş'te yeni sanayilerin oluşması demek.
Son olarak ekibimizden Adnan Akın firmanın üretim alanlarında bilgiler aldı.
Üretim Müdürü Bülent Bey ile birlikteyiz.
Evet.
Bülent Bey, şu anda üretimdeyiz. Burada CNC tezgahınız var.
Evet.
Hangi aşaması için neler yapılıyor bu sistemde?
Süt sağım sistemlerinde en önemli şey vakum pompaları. Biz de vakum pompalarını hassas tezgahlarda işlemeye özen gösteriyoruz. Şu an vakum pompasının gövdesi işleniyor burada. CNC tezgahta hassas bir şekilde, hassas ölçülerde.
Aynı zamanda Ar-Ge kısmı da önemli bir bölüm oluşturuyor.
Evet. Evet.
Ar-Ge'de neler üzerinde şu anda uğraşılıyor?
Vakum pompalarıyla uğraşıyoruz gene. Bir de süt ölçerle uğraşıyoruz.
Vakum pompası ve süt ölçer.
Evet, yeni bir vakum pompası modelimiz var. Onu çıkardık. Onu da kendimiz bulduk. Kendi hesaplamalarımızla bulduk. Bu bizim sağım sistemlerine kullandığımız süt ölçerimiz. Sütü tartarak ölçüyoruz biz. Şimdi yeni çalışmalarımız şunlar. Bir, sütün iletkenliğini, sütün ısısını standart bir şekilde ve tabii miktarını hassas bir şekilde ölçüp arayüzlerle bilgisayara aktarmak. Şimdi bu ürünler hep yurt dışından geliyordu daha önce. Biz de bunları kendi mühendislerimizle, kendi ustalarımızla çıkarma mücadelesi içindeyiz. Yani ithalatçılık bu ülkeye bir balta vuruyor. Biz de bunun önüne geçmek için uğraşıyoruz. Bizim tabii hedefimiz hem yurt dışına da ulaşabilmek. Yurt dışında da bu tip ürünleri biz kendimiz pazarlayıp satabilirsek bundan daha gurur verici bir şey olamaz yani.
Son olarak ekibimiz süt sağım sistemlerinin çalışma aşamalarını görüntüledi.
Bize diyor ki yıkama programı veya sağım seçiniz diyor. Sağım tuşuna bastığımızda normal sağımı yapıyoruz.
İnek sağımı, süt sağımını yapıyoruz. Süt sağımımız bittikten sonra yıkama grubumuzu çalışıyoruz. Yıkama grubumuz 5 programdan oluşuyor. Sistemin büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre değişiyor. 1x10, 2x10, işte 2x14 diye. Buradan yıkama programı seçiyoruz. Yıkama programı çektikten sonra cihazımız ilk önce ön durulama yapıyor.
Evet.
Ön durulamayı yaptıktan sonra ikincisinde sıcak su ve deterjan alıyor. Sıcak su ve deterjanla sağmanı yıkadıktan sonra tekrar durulamaya geçiyor.
Diğer başka sistemlere göre daha mı avantajlı? Kısa yollar mı var menülerde?
Menümüz Türkçe, pratik olarak herkes ayarlayabilir.
Evet.
Herhangi bir zorluğu yok.